Genç bir çift yeni bir eve taşınmıştı. Bir sabah kahvaltı ederken kadın pencereye doğru bakıp komşusunun çamaşır astığını gördü. Yüzünü buruşturdu ve dedi ki, "Şu çamaşırlar hiç temiz değil. Belli ki nasıl yıkanır bilmiyor. Belki daha iyi bir deterjana ihtiyacı vardır." Eşi hiçbir şey söylemedi ve ne zaman komşu çamaşır assa, kadın hep aynı şeyleri söyledi. Bir ay geçti. Bir sabah kadın şaşkınlıkla pencereye baktı. "Bak, çamaşırlar bu kez tertemiz. Kim öğrettiyse sonunda doğru yıkamayı öğrenmiş." Adam gülümsedi ve yumuşak bir sesle dedi ki, "Ben bu sabah erkenden kalktım ve bizim camları sildim." Hayat işte böyledir. Başkalarında gördüğümüz şey, çoğu zaman baktığımız pencerenin ne kadar temiz olduğuna bağlıdır. Eğer bakış açımızı bulanıklaştıran şeyler varsa, öfke, kıskançlık, negatiflik ya da karşılanmamış arzular, o zaman insanları gerçekten oldukları gibi göremeyiz. Birini yargılamak, onun kim olduğunu göstermez, senin kim olduğunu gösterir.